Mesela bak, Harun Yahya'da ebced 300 çıkıyor. "Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar" diyor Kehf suresinde de. Evet. Sonra 9 yıl daha kattılar diyor. A9'un da hikmeti buradan <laughs> çıkıyor inşallah. <laughs> 309 ediyor ikisi birleştiğinde. Hz. İsa ile 310. Hz. Hızır'la 311.
312.
Hz. Mehdi ile 312.
312.
O kadardan bitireyim ben. <laughs> İnşallah. Hz. Cebrail de Mehdi'ye sürekli yardım ediyor. Sürekli yanında. Yani
Evet.
toplam 313 kişi ediyorlar. Evet. İnşallah.
İnşallah.
Bu tevafukatlar hep ilginçtir. İnsanların düşünmesi için Allah tarafından yaratılıyor. Kaderin kavranması açısından hikmetli oluyor. Birçok işareti, birçok anlamı olmuş oluyor maşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar altından ırmaklar akan Adnen cennetleri onlarındır. Orada altın bileziklerle süslenirler. Bak, altın bileziğe karşı insanda bir etkilenme gücü var. Mesela kadının kolunda altın bilezik gördüm, insan etkileniyor. Altın nihayet metal. Bilezik şeklinde. Bilinçaltımıza Allah sevdirmiş onu. İlla ki onu kolunda göreceğiz mesela. Hiç olmazsa saat şeklinde de olsa, künye şeklinde de olsa, yani kolunda onu gördün mü insan hoşuna gidiyor.
Evet.
Cennetten bir esinti olarak insanda içgüdü olarak verilmiş. Hafif ipekten ağır işlenmiş atlastan yeşil elbiseler giyerler. En güzel renk yeşildir hakikaten. İnsan ruhuna en çok etki yapan renktir, odur. Bu cennette de yeşil hakimiyeti var. Mesela kumaş olarak parlak kumaş insanın hoşuna gidiyor. Allah ipeğe dikkat çekmiş. Ağır işlemiş. Mesela çok iyi işli olunca, ne kadar işli olursa insanın o kadar hoşuna gidiyor. Ne kadar detay olursa Allah ona dikkat çekmiş. Ve tahtlar üzerine kurulup dayanırlar. Yine böyle hoş koltuklar, güzel işlemeli koltuklar, süslü koltuklar insanın hoşuna gidiyor. Ne güzel sevap ve ne güzel destek diyor Cenab-ı Allah.